Görmediğimiz şeyler yok mudur? Yoksa sadece algılarımızın sınırlarını mı aşamıyoruz? Zihnimiz var olduğumuzdan beri üç boyutlu bir dünyaya alıştı. Uzunluk, genişlik ve yükseklik. Ama ya bir boyut daha varsa? Üstelik bu boyut bizim için görünmez ama orada yaşayan varlıklar bizi görebiliyorsa? Bugüne kadar hep yukarı, aşağı, sağa ya da sola bakarak evreni anlamaya çalıştık. Ama belki de asıl cevaplar gözümüzün önünde değil, ötesinde. Dördüncü boyut, matematikçilerin, fizikçilerin ve filozofların yüzyıllardır üzerine düşündüğü gizemli bir konu. Peki ya gerçekten orada varlıklar yaşıyorsa? Belki de onlar bizim üç boyutlu dünyamıza sadece belirli anlarda sızabiliyor ve biz farkında olmadan bizi izliyorlar. Evrenin derinliklerinde insan algısının ötesinde neler var? Dördüncü boyutun doğası, bizimle bağlantıya geçme ihtimali ve bu konuyla ilgili en ilginç teoriler üzerine konuşacağız. Gerçekten yalnız mıyız yoksa birileri çoktan bizi izliyor olabilir mi? Şimdi birlikte keşfedelim. Gözlerimizi açtığımız anda etrafımızı bir düzen içinde görürüz. Nesneler vardır, boşluk vardır, yukarı ve aşağı vardır. Dokunur, koklar, duyar, görürüz. İçinde yaşadığımız fiziksel evreni üç boyutlu olarak algılarız. Ancak bu evrenin tüm yapısını gerçekten kavradığımız anlamına mı gelir? Bizler üç boyutlu varlıklarız ve algılarımız evreni uzunluk, genişlik ve yükseklik temelinde kavrar. Bu üç boyut bizim için her şeyin temelidir. Bir masaya bakarsanız onun yüksekliği, genişliği ve derinliği olduğunu görürsünüz. Ama bu varlığın tüm gerçekliğini mi yansıtır? Bu durumu daha iyi anlamak için iki boyutlu bir varlığı ele alalım. Farz edelim ki elimizde tamamen düz bir yüzey var ve bu yüzeyde yalnızca sağa sola ve ileri geri hareket edebilen varlıklar bulunuyor. Eğer bu varlıkları temsil eden bir nokta bizim üç boyutlu elimizi görmeye çalışsa, yalnızca yüzeyle temas eden küçük bir kesiti algılayabilir. Elimizi yukarı kaldırırsak bu varlık için elimiz tamamen kaybolmuş gibi görünecektir. Benzer şekilde eğer dördüncü bir boyut varsa biz de onu ancak kendi üç boyutlu gerçekliğimizin kesitleri üzerinden algılayabiliriz. Başka bir örnek düşünelim. Bir balık suyun içinde yaşar ve oradaki gerçekliği algılar. Onun dünyası büyük ölçüde iki boyutludur çünkü yukarı ve aşağı hareket etmesi sınırlıdır. Genellikle yüzey boyunca hareket eder. Eğer ona üçüncü bir boyut olan havayı anlatmaya çalışırsanız ne kadarını anlayabilir? Aynı şekilde biz de üç boyutlu bir evrenin içine hapsolmuş olabiliriz. Algılarımız yalnızca bu üç boyutta çalışacak şekilde evrimleşmiştir. Ama eğer daha fazla boyut varsa, eğer tıpkı balığın havayı algılayamaması gibi biz de dördüncü bir boyutu anlamaktan acizsek, eğer dördüncü boyut varsa ve bizim algı sınırlarımızı aşan bir varlık bu boyutta var olabiliyorsa bizi görebilir mi? Bizimle etkileşime geçebilir mi?
Teorik olarak dördüncü boyuttan bir varlık, tıpkı bizim üç boyutlu uzayımızda rahatça hareket ettiğimiz gibi bizim için gizli olan bir eksende hareket edebilir. Tıpkı bizim iki boyutlu bir yüzeye dışarıdan bakabilmemiz gibi onlar da bizim dünyamıza bir tür gözlemci olarak bakıyor olabilirler. Bu durumda aklımıza şu soru geliyor. Eğer dördüncü boyut gerçekten varsa biz bu varlıkların farkında bile olmadan onlar tarafından izleniyor olabilir miyiz? Çevremizi nasıl algılıyoruz? Gözlerimiz, beynimiz ve duyularımız bize mutlak gerçeği mi sunuyor yoksa yalnızca bir yorum mu? Bunu anlamak için çok basit bir deney yapalım. Bir kalemi suya batırdığınızda ne olur? Kalem eğilmiş gibi görünür. Ancak aslında kalem değişmemiştir. Sadece ışığın sudaki kırılması nedeniyle gözlerimiz bizi yanıltır. Benzer şekilde bir elmanın rengini düşünelim. Bana kırmızı görünen bir elma başka biri için daha koyu ya da daha açık tonlarda olabilir. Hatta farklı canlı türleri tamamen başka renkler görebilir. Örneğin arılar ultraviyole ışıkta çiçekleri bizim gördüğümüzden çok farklı algılar. Tüm bu örnekler duyularımızın mutlak gerçekliği değil, yalnızca bizim için yorumlanmış bir versiyonunu sunduğunu gösteriyor. Peki bu sınırlı algımızın ötesinde ne var? Evrenin gerçek yüzünü hiçbir zaman tam olarak bilemeyecek miyiz? Algımızın güvenilmezliği bir yana, fizik yasalarının bile mutlak gerçeklik konusunda net bir yanıtı yok. Özellikle kuantum fiziği, evrenin doğasına dair akıl almaz teoriler sunuyor. Örneğin kuantum dünyasında bir parçacık ona baktığımız anda bir duruma karar verir. Yani bir elektronun konumu veya durumu sadece gözlemlendiğinde belirlenir. Sanki evren yalnızca biz ona baktığımızda var oluyormuş gibi. Bu duruma gözlemci etkisi denir. Benzer şekilde kuantum dolaşıklık olgusu da gerçeklik algımızı sorgulatan cinsten bir olay. İki parçacık ne kadar uzak olursa olsun birbirleriyle anında iletişim kurabilir. Einstein buna uzaktan hayalet etkileşimi diyordu çünkü ışık hızından bile hızlı görünen bir bağlantı vardı. Bu tür olaylar bildiğimiz üç boyutlu gerçekliğin sınırlarını zorlayan şeyler. Öyleyse belki de düşündüğümüzden daha fazla boyut var ve biz sadece bunların gölgelerini görüyoruz. Peki üç boyutun ötesinde bir dünya olsaydı nasıl görünürdü? İşte burada Tesseract devreye giriyor. Bir nesneyi farklı boyutlarla düşünelim. Sıfır boyut bir noktayı temsil eder. Konumsuz ve sadece bir varlıktan ibarettir. Bir doğru ise bir boyutludur. Sonsuz küçük noktalardan oluşur ama sadece bir yönde uzanabilir. Kare iki boyutludur. Yükseklik ve uzunluğa sahiptir. Ancak genişliği yoktur. Kareye genişlik ekleyerek ise üç boyutlu bir küp elde etmiş oluruz. Peki ya dördüncü boyut? İşte burada Tesseract yani hiperküp devreye giriyor. Tesseract, üç boyutlu küplerin birleşiminden oluşan dört boyutlu bir nesnedir. Tıpkı bir küpün bir kareyi farklı yönlere uzatarak oluşması gibi, Tesseract da küpleri bir üst boyutta genişleterek var olur. Fakat insan algısı dördüncü boyutu doğrudan göremediği için onu sadece matematiksel olarak hesaplayabiliriz ya da üç boyutlu bir iz düşümünü çizebiliriz. Daha iyi anlamak için iki boyutlu bir varlık hayal edelim.
Bu varlık sadece düz bir yüzeyde, genişlik ve uzunluk içinde hareket edebilir. Yüksekliği algılayamaz. Eğer bir küp bu iki boyutlu düzleme düşse, o varlık yalnızca kesitleri görebilir. Küçük kareler veya çizgiler. Şimdi aynısını bizim üç boyutlu dünyamıza uygulayalım. Eğer dört boyutlu bir varlık bizim gerçekliğimize girerse, onu bir bütün olarak göremeyiz. Sadece bizim boyutumuza düşen yansımalarını, yani kesitlerini algılayabiliriz. Tıpkı iki boyutlu bir varlığın, üç boyutlu bir elin sadece temas eden noktalarını görebileceği gibi. Bu noktada bir soru ortaya çıkıyor. Eğer dördüncü boyutta varlıklar varsa, biz onları göremediğimiz halde onlar bizi algılıyor olabilir mi? Belki de onların dünyasında biz bir gölgeden ibaretiz. 19. yüzyıldan itibaren matematikçiler ve fizikçiler dördüncü bir uzaysal boyutun olasılığını araştırmaya başladılar. Bernhard Riemann, uzayın yalnızca 3 boyutla sınırlı olması gerekmediğini öne sürdü ve çok boyutlu uzayların matematiksel temelini attı. Henri Poincaré ise hiperuzayları inceledi ve dördüncü uzaysal boyutun teorik olarak mümkün olduğunu gösterdi. Fakat bu sadece matematiksel bir varsayım mıydı yoksa fiziksel olarak da mümkün müydü? Albert Einstein'ın genel görelilik kuramı evreni dört boyutlu bir yapı olarak ele alır. Üç uzaysal boyut ve bir zaman boyutu. Ancak burada zaman uzaysal bir boyut olarak değil, mekanla birlikte bükülen bir yapı olarak değerlendirilir. Bu teori, kütle ve enerjinin uzay zamanı nasıl bükerek kütle çekimi oluşturduğunu açıklar. Ancak gerçek bir dördüncü uzaysal boyut olup olmadığı konusu daha derin fizik teorileriyle incelenmeye devam etmektedir. Sicim teorisi, evrendeki temel yapı taşlarının nokta benzeri parçacıklar değil, titreşen sicimler olduğunu öne sürer. Bu teoriye göre evren sadece dört boyuttan ibaret değil, 10 veya 11 boyutlu olabilir. Ancak bu ekstra boyutlar Planck ölçeğinde, yani atomdan bile katrilyonlarca kez küçük olabilir. Eğer bu doğruysa neden bu boyutları göremiyoruz? Bunu şöyle düşünebiliriz. Bir bahçe hortumu düşünelim. Uzaktan bakınca sadece bir çizgi gibi görünebilir. Ama yaklaşıp incelediğimizde hortumun yüzeyinde dolanabilecek küçük bir karınca için ekstra bir hareket alanı olduğunu fark ederiz. Sicim teorisine göre bizim için görünmez olan ekstra boyutlarda böyle kıvrılmış ve küçük ölçekte olabilir. Ancak buradaki sorun şu. Eğer dördüncü uzaysal boyut makro ölçekte var olsaydı onu doğrudan hissedebilirdik. Peki ya öyle değilse sicim teorisinden türeyen zar teorisi evrenimizin aslında daha yüksek boyutlu bir uzay içinde sıkışmış bir yüzey olabileceğini öne sürüyor. Yani biz dört boyutlu bir zarın içinde hapsolmuş olabiliriz. Eğer bu doğruysa bizim algılayamadığımız daha yüksek boyutlarda başka zarlar ve varlıklar da olabilir. Bunun ilginç bir sonucu büyük patlamanın başka bir evrenle çarpışmamız sonucu meydana gelmiş olabileceği iddiasıdır. Eğer bir başka dört boyutlu zar bizim evrenimize çarptıysa bu enerji açığa çıkmış ve bizim evrenimizin oluşumuna neden olmuş olabilir. Peki bilim insanları ekstra boyutları ve dördüncü uzaysal boyutu test edebiliyor mu?
Şu an için doğrudan bir kanıtımız yok. Ancak fizikçiler çeşitli deneylerle dördüncü uzaysal boyutun izlerini arıyor. Mesela Büyük Hadron çarpıştırıcısında protonları çarpıştırarak ekstra boyutlara sızan enerji veya mikroskobik kara deliklerin izleri aranıyor. Eğer 4 veya daha fazla uzaysal boyut varsa bazı parçacıklar çarpışma sırasında bu boyutlara kaçabilir. Bununla birlikte kütle çekim deneyleri de konuyla ilgili yapılan önemli çalışmalardır. Kütle çekimi diğer fizik kuvvetlerine kıyasla aşırı zayıftır. Eğer ekstra boyutlar varsa kütle çekiminin çok küçük ölçeklerde sızma yapması beklenir. Bu nedenle bilim insanları nanometre ölçeğinde kütle çekimi anomalilerini test ediyor. Tüm bu bilgiler dördüncü uzaysal boyutun sadece teorik bir kavram olmadığını, fizikçiler tarafından aktif olarak araştırıldığını gösteriyor. Fakat eğer bu boyut gerçekten varsa ve bizim göremediğimiz varlıklar bu boyutta yaşıyorsa, biz onlar için ne ifade ediyoruz? Belki de biz yalnızca dışarıdan içi görülebilen camları olan bir akvaryumdaki balıklar gibiyiz. Yaşadığımız dünyanın mutlak olduğunu sanırken, dışımızda gözlemleyen bir çift göz bizden fazlasını görebiliyordur. Ama bu gözler basitçe daha gelişmiş bir medeniyetin ürünü mü, yoksa kavrayışımızın çok ötesinde bir varlığın bakışları mı? İşte asıl soru bu. Eğer dört ya da daha fazla uzaysal boyut varsa bu varlıklar bizim algımızın dışına düşüyor demektir. Biz zamanı doğrusal yaşarken onlar belki de onun içinde gezinebiliyor, olayları baştan sona aynı anda görebiliyorlardır. Hayatımız onlar için bir nehir değil, tamamı tek bir bakışta görülebilen bir okyanus gibidir. Her seçimimiz, her ihtimal aynı anda mevcut ve gözlemlenebilir olabilir. Bir grafik üzerinde kendi hayatımıza bakabildiğimizi düşünelim. Nerede iniş çıkış yaşadığımızı görebildiğimiz gibi tüm olasılıkları da bilebilsek, ya seçimlerimizin alternatiflerini de izleyebilsek? Doktor Strange'in sonsuz olasılıklara baktığı gibi bu varlıklar da evrenin her köşesinde gerçekleşebilecek tüm ihtimalleri görebiliyor olabilir. Onlar için ne olurdu sorusu anlamsızdır. Çünkü zaten her oluru aynı anda deneyimliyorlardır. Bir üst seviyeye çıkalım. Zar teorisi der ki bizim evrenimiz bir zarın içinde sıkışmış olabilir. Ancak bu zardan milyonlarcası, hatta sonsuzu varsa. Eğer bir varlık tüm bu zarları görebiliyorsa, her biri farklı fizik yasalarına sahip evrenleri izleyebiliyorsa, bu varlık artık bizim için ne olur? Tanrı mı? Yoksa yalnızca farklı şartlarda evrimleşmiş bir bilinç mi? Eğer bu varlık varsa, kendisinin de daha üst bir boyutta gözlemlenip gözlemlenmediğini merak ediyor mudur? İçinde yaşadığımız sistemin sınırlarını henüz bilmiyoruz. Belki bir gün teknolojimiz bizi bu üst boyutları keşfetmeye götürecek. Belki de asla. Ama bildiğimiz bir şey var. İnsan zihni anlamadığı şeyleri hayal etmekte özgürdür. Belki de akvaryumun içindeki balıklar olduğumuzu fark ettiğimizde nihayet suyun dışına sıçrayabiliriz. Ya da belki o akvaryumun camlarına yaklaşan bir gölgeyi görmek için beklemeliyiz. Ve belki de o gölge zaten çoktan buradadır. Sadece onu fark edemiyoruz.